Selam arkadaşlar, bugün çekilişli oyun modunda yalnızca kötü kartları seçerek kazanmaya çalışacağız. Ayda bir defa çekilişli geldiği için tekrar videosunu çekmek istedim ve şimdi fazla uzatmadan maçlara geçelim. Bu arada bu seçimleri tabii ki kullanım oranına ve biraz da kendi yorumuma göre yapacağım. Tazı dışında boşluk kullanılmadığından boşluğu seçiyorum. Evrim olmasaydı kimse avcıyı kullanmıyordu, burada da evrimsiz olduğu için avcıyı seçiyorum. Hadi bakalım, ikisi de fena değil ama tazı biraz daha fazla kullanılıyor, o yüzden devi seçmek zorundayım. Son olarak bence bu aralar ok daha fazla kullanılıyor ve birçok desteğiyle de gider, o yüzden roketi alıyorum. Haydi umarım galibiyet alacağımız güzel bir maç olur. Fıçıyla başlayabiliriz, hem evrimi de döndürüyoruz. Şansa bak, aynı anda prenses basınca prensesi tutmuş gibi olduk. İskeletlere de güvenebilirdim ama avcı atmam daha doğru oldu bence. Yakın menzil kartlarını çıkarması iyi oldu, şimdi hepsini serserilerle savunabilirim. Haydudu zıplatmadan güzel konuma bırakalım. Şu serseriler var ya, birazcık güçsüzleştirilip üç iksir olsa meta'ya güzel şekilde girebilir. Adamda paket varmış, öğrendiğimiz iyi oldu, çok sürpriz anlarda maçı taşıyabilen bir karttır paket. İksirimiz doldu, şöyle bir balıkçı bırakalım, adam da çaktırmadan fırın evrimini döndürmeye başladı. Adama tazı verdiğimizi de unutmayalım, ayrıca okları da olduğundan serserileri çalıştırmak zor olur. Ama bir saniye, şimdi fark ediyorum bizde oklar var ama bu nasıl olur? Roketi seçtiğimden eminim, cidden çok saçma bir olay yaşanıyor şu an. Aslında var ya, okların bizde olması çok iyi oldu, prensesi kesebiliyoruz ve rakip fıçımıza ve serserilerimize karşı okları kullanamıyor. Yani bilmiyorum, belki de milyonda bir yaşanacak nadir bir olayı yaşıyoruz ve bu gerçekten çok işime yarayacak. Neyse artık maça odaklanalım, adamda pek olması çok kötü oldu, bu maç dev çalışmayacak yani. Korumalarla da güzel şekilde savundu ama çok gereksiz şekilde paket attı ve boşa üç iksir vermiş oldu. Burada serserileri atmak en mantıklı karar olur, avcıyı çıkarmak istemiyorum. Rakibin sonraki fırını evrimli olacak, artık biz de fıçı evrimimizi döndürmeliyiz. Okçu kızın önüne fıçıyı atsam çok iyi olurdu ama geç kaldık, olsun, çok da problem değil. Fırını solda kullandı, bakalım sağa paket yetiştirebilecek mi? İyi bari, gayet güzel hasar vuruyoruz. Sol tarafa avcıyı bırakacağım ve haydudu da görmezden geleceğim, balıkçımı ona harcamak istemiyorum. iki x'e de girdik sayılır, aslında bir atak yapmak isterim ama rakipte Pekka olduğundan devi kullanamayız. Şöyle defans yapmak için en azından devi basalım ama kulesini almak istiyorsak fıçı ile atak yapmalıyız. Pekka'yı balıkçı ile çekmeyi düşündüm ama korumalar attığı için bunu yapamam. Serserilerle oyalayıp Pekka'yı rahatça kesebiliriz. Yalnız cidden adamda roket olması hiçbir işine yaramayacak, iyi ki böyle bir oyun hatası oldu da oklar bize geldi. Burada roketi attı ama Pekka'yı kestik ve iksiri çok az, hadi bakalım sağlı sollu nasıl tutacak.
Sağdan acayip hasar vurduk, aslında kuleyi alacağımızı düşünmüştüm ama dediğim gibi paket şimdilik adamı kurtardı. Tazı arkası evrimli fırın yaptı, iyi bir atağa geliyor, umarım tutarız. Şöyle çok güzel oklar atalım, bu bizi biraz rahatlatacak. Evrimli fırını da kestik ve zaten savunmayı yaptık sayılır. Yani evrimli fırın çok rahat öldürülebilen bir kart, hasarı falan iyi ama bana canı çok az gibi geliyor. Bu arada adam solda roketi kaçırdı ve sanırım kulesini alıyoruz. Sağda alamadık ama sol tarafı alırız diyecektim ki onu da paketle savunduk. Sağdan da artık çok hasar yemeyelim, ok ve boşluk döndürmek de biraz zor olur, küçük bir atak daha yapmalıyız. Köprüden dev bastım, biraz maçı satma hamlesi gibi oldu ama belki kuleye vurur. Hadi be, ucu ucuna vuramadı ve şimdi adam iki iksire Pekka sahibi oldu. Ejderimizde onu eritip fıçıyla baskı yapalım. Paket atabilir ama yine de patlama hasarı kuleye vurur. Ve kulesini aldık, çok güzel maçtı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Seçim sırasında destemize seçmediğimiz kartın gelme olayı hakkında bilgisi olan yorumlara yazarsa memnun olurum. Başka videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.